Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES 2016 oynuyoruz. Yeni seri özel bir like patlaması gelsin. Yanımda Kaan var. Merhaba Kaan.
Merhaba.
Bayern Münih Barcelona maçındayız. 2-3 tane video olacak. Her videoya bir tane maç sıkıştıracağız. Ve oyun planlarımızı ayarlamıştık. Ve başlama vuruşuyla maça başlıyoruz. Bakalım maçları kim kazanacak. Birinci maç, bu maç bittikten sonra video da bitecek. Kapışma 1 olarak geçecek.
A very warm welcome to the Allianz Arena in Munich.
Kapışma 2, kapışma 3. Bunlar böyle devam edecek. Eğer yeni seri özel like patlaması gelir ve izlenmeler çok olursa gerçekten seviniriz.
The teams then, Bayern Munich against Barcelona. I'm Peter Drury and this is Jim Beglin. Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble.
Şimdi pas Lewandowski'ye. Oynadı, olmadı. Luis Suarez.
Luis.
Neymar. Neymar ara pası.
Neymar crosses it through.
Jordi Alba'ya.
Oh, it's opened up nicely for him.
Jordi Alba'ya. Alba.
It's Luis Suarez!
Alba içeri çevirdi. Son anda defanstan
Oh.
Who's going to get there?
çıkardı.
Oh,
That's a
Ya.
buradan.
wonderful goal! Listen, the big names earn their
Tamam, bu gol sayılmaz.
Lewandowski.
Telafi ederiz bunu.
reputations for precisely the reason we've just seen. They
Tamam, hemen başlayalım.
Oo.
have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more.
Mahmut biri attı.
Bir de gerisi gelmez. Onun öyle dediğine bakma, kendini gaza getirmeye çalışacağım.
Jim, your thoughts? Messi is the obvious danger man here, and yet he was afforded way too much freedom.
Görsün doğru.
I think he was gifted that goal.
Vay.
His reputation should have been warning enough for them. Bayern Munich didn't expect this, that's for sure.
Frank Ribery.
What can they do now?
Ribery. Ribery. Ribery.
Ribery.
Ribery ortası içeri.
Now the cross.
Robben'e doğru olmadı. Son anda.
Rakitic.
Geçeydi be.
He's off on a marauding run.
Robben son anda kaleci. Kaan bir kere bala göte gol attı. Sonra artık çekildi.
Hadi oğlum.
Atağa çıkamıyor çünkü. Rastgele attı ve harika bir gol.
Really well taken goal.
İşte gol böyle olur. İşte gol böyle olur.
Great corner, and he did the rest.
1-1.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Hemen tekrar oyuna başladık.
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no sledge.
Luis Suarez ilerliyor kendi kendine, yazık. Yazık yazık yazık. Robben.
Bayern Munich grab the equaliser, and we're all square.
Robben, Jordi Alba. Aslında orada foul vardı, hakem devam dedi.
Well, in a tight game like this, there was always going to be little to separate them, but he really made that count.
Tekrar Robben'e. Robben. Robben güzel bir çalım attı. Robben. Robben ilerliyor. Robben ilerliyor. Robben. Robben bir çalım. Robben baktı.
Robben.
İkinci çalım.
The chance!
Kaleye baktı. Şut son anda.
Ball's loose, who's getting there? Ball's loose, and he's after it.
Çekti topu. Baktı, açtı içeri ortasına.
Ribery crosses it square.
Lewandowski vuramıyor. Dönen top. Tamamdır. Thiago da. Thiago bıraktı Robben'e. Robben attı.
Now it's Thiago.
Thiago. Thiago. Çok güzel paslaşmalar.
Schweinsteiger.
Şut ve gol!
And Ribery!
They've done it!
Harika bir gol daha.
It was coming!
Müthiş paslaşmalar.
They have their reward!
Durum 2-1 oluyor. Demiştim size Kaan öyle boş boş laflar ediyor kendi kendine diye.
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
Bu 1, bu 2 diye.
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
Aa, 2'yi de atamayacak yazık herhalde. O maç, o gol dalgınlığıma geldi.
Great contact, and the keeper had very little chance.
Alışamamıştım ve şimdi durum 2-1. 2-1 kazanıyoruz.
Bayern Munich themselves into the lead.
Orta içeri Dante.
Yeah, for me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in at the back a bit.
Bravo. Dönen top Busquets kaleye ve çok rahat bir şekilde alıyor Neuer.
Oh, listen, I think you can understand at times that the pace of the game pressures players into split-second decisions, and sometimes they just make the wrong one.
Neuer. Şimdi Lahm. Lahm'dan Robben'e. Robben hızlı bir atağa çıkmayı denedi ama fake harika ve pazar attı.
I think he would have been better placing that.
Müthiş pazara sonra futbol bırakıyorum dedi ve topu bıraktı gitti.
Neymar
Böyle bir pazar yok.
crosses it in low.
Harika bir orta içeri Luis Suarez.
Luis Suarez.
Neymar'ın ortaya bak. İçeri doğru. Bıdı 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 kesermişim.
Too much on it, and that's the keeper's.
Şımarma bir şey. Yeniliyor zaten. Harika paslaşmalar.
Lewandowski looks to dink one in.
Gerçekten çok iyi paslaşıyor. Bayern Münih çekti.
Ribery.
Baktı içeri. Harika tekrar çekti. Pique yamuldu.
That'll be a throw.
Offside diyeceğine topa koşsaydı top kapmıştı. Aldı, indirdi. İçeri orta.
That'll be a corner.
Korner. Veya taç. Evet, kornermiş. Orta içeri doğru. Geldi Xabi Alonso'ya doğru. Kafa vuruşu Thiago'dan.
Thiago!
Az farklı dışarı çıkıyor. Bir an Xabi Alonso demişim. Kusura bakmayın. Topu gönderiyor. Kaleye bulan şutlar 5'e 5. Eşit bir mücadele. Çekişmeli bir mücadele ama önde olan taraf Bayern Münih.
Bayern Munich get it back again.
Al topu. Schweinsteiger. Rakitic söktü aldı. Rakitic'ten de Frank Ribery söktü aldı.
And it's Schweinsteiger.
Schweinsteiger harika bir ara pası. Alaba içeri doğru.
Aimed it towards the centre.
Robben'e doğru. Geri pas değil çünkü kafayla bir müdahale. Kaleciye dönülen topta Luis Suarez kafayı vurdu. Son anda indirdi. Dante gönderdi topu.
Thiago.
Harika bir ilerleyiş Thiago'dan. Thiago harika bir pas.
The ball through.
Robben baktı içeri.
Robben. It's into the middle.
Ortası Lewandowski'ye doğru son anda. Lewandowski'ye doğru son anda indirdi önüne gelen top Alaba.
Belts one. And that will sail harmlessly past.
Gelişine patlattı topu Alaba.
Caught that one right on the meat.
Az farklı, pardon, çok farklı dışarıda.
Cracking effort.
Boateng indirdi o topu.
Şimdi indiriyor Luis Suarez. Boateng tekrar aldı ve attı çalımını. Robben. Robben şimdi bıraktı. Harika paslaşmalar yine. İlk ikinci golde böyle gelmişti. Ama bu sefer gelecek mi? Yine gelebilir. Lewandowski bu sefer hata yapıyor. Ara pası harika. Neymar'a doğru. Neymar. Neymar. Neymar üstüne vuruyor ama ikinci pozisyonda boş kaleye atıyor.
Gol be!
Boş kaleye atmak Kaan'ın işi zaten. İkinci pozisyonda boş kaleye atıyor.
Lan nereye? Ben pozisyonu kendim yarattım.
Ya be. Harika bir çalım. Thiago! Bütün Barcelona'yı çalıma dizdi. Bütün Barcelona'yı. Barcelonalılar şu anda ağlıyor. Hepsi ağlıyor. Bütün Barcelona'yı çalıma dizdi Thiago. Thiago işini yaptı ve bıraktı gitti. Neymar bir kanat oyuncusu olmasına rağmen daha ayakta duramıyor sayın seyirciler ama Thiago dimdik bir şekilde bütün Barcelona'yı çalıma dizdi. Orada anlaşmazlık. Rakitic hata yaptı. Ara pası güzel değil.
Allah.
Rakitic ilerledi. Ama ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
Peki.
İkinci yarıya geçiyoruz. Çok çelişkili bir çekişmeli bir maç. Hemen tekrar başladık. Neymar güzel çalım ama bok gibi bir pas. Schweinsteiger. Schweinsteiger ilerliyor. Schweinsteiger. Schweinsteiger. Lewandowski harika bir arabası. Oo! Lewandowski arkadan bir tuttular Lewandowski. Lewandowski koşamadı.
Yo ha ha. Ne salladı?
Neymar. Neymar. Luis Suarez'miş. Olsun, o da bir bok yapamadı.
Bıdı bıdıyı keser uçarım.
Lewandowski'ye doğru Robben'dan. Robben ne ya?
Robin.
Iniesta. Neymar. Neymar. Neymar'ın sonunda R yokmuş. Biz yanlış biliyormuşuz. Neymar. <laughs> Yumuşak G ile bitiyor Neymar. Bu da Robben. I'la yazılıyor. Hadi Robben. Hadi böyle bir be. O da Ribery. Ribery. Ribery değil. Tamam. Şimdi Boateng. Kafayla indiriyor. Oo, Robben'a doğru. Geçmiyor. Neymar. Suarez. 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 Alıyor topu.
A good ball through.
Messi kendi kendine atıp koşuyor. Boş alanı bulunca çimen çayır çimen görmüş inek gibi koşturuyor.
Messi.
Bakın şimdi
Bana çarptı.
It's corner.
yuvarlanıyor. Yok hayır. Rakitic ortaya açacak şimdi. Nereye açacak? Açtı bir bok yerlere açtı ama Neuer yumrukluyor.
Smart save.
Kafayı da indiriyor.
Yok.
Hemen Lewandowski. Lewandowski güzel bir çalım. Lewandowski ilerliyor. Lewandowski harika bir arabası.
Hoists it high.
Müthiş bir arabası.
Oh, that's clever.
İndiremedi. Şut mu?
It's a loose ball.
Hadi be.
It's Robben!
Robben dışarıda.
Robben değil, Robben.
It's Robben dışarıda. Ribery gerçekten çok iyi götürdü topu. Ama biraz kötü kontrol olunca
Oh, good interception.
David Alaba indirdi. Çok güzel paslaşmalar. Harika bir arabası. Tekrar Robben'a. Robben.
Delicate ball.
Robben! Kaleci müthiş çıkarttı. Tekrar dönen top. Az olmadı. Şimdi Rakitic'le çıkıyorlar tekrar. Rakitic. Rakitic'in arabası son anda.
Looking ball.
Alaba. Hemen aldı.
Bayern Munich get it back again. Ribery.
Aa, muhteşem bir ara pası denedi ama olmadı.
Aimed forward. Done very well to intervene.
Kafayla indirdi Rakitic. Dante vurdu Rakitic. Dante vurdu. Bu sefer de Busquets. Bu sefer de Alonso topu alıyor.
Thiago.
Thiago. Harika bir ara pası Robben'e doğru son anda.
Now the pass. Lewandowski.
İndirdi.
Back.
Robben'den güzel bir şut. Az farklı dışarıdaydı ama offside.
That's offside.
Hakem offside düdüğünü çalıyor. Uzatmalar ve penaltılar açık.
Dante vurdu, Rakitic.
70. dakika.
Dante vurdu, Rakitic.
Dante ile Rakitic orada hiç kimse umursamayıp kendi aralarında top oynadılar. Neymar topa yetişemedi. Arjen Robben. Robben.
It's Luis Suarez.
Pardon Robben. Kusura bakma spiker abi, Robben da. Robben. Robben. Robben bak. Robben.
Now it's Neymar.
Olmuyor.
Looks to thread it through.
Dante vur oğlum. Görüyor musun?
Has he found his man?
Harika pas attı.
Well played, he saw that coming.
Görüyor musun?
Allah. Vur Alonso. Aferin oğlum.
Lewandowski.
Robben hadi oğlum Robben.
Robben. It's Robben! Save made by poor finishing.
Niye Robben demiyorsun da Robben diyor şu adama ya? Robben değil mi?
Okay, they've got nothing to show for it, but that was a really incisive counter-attack, and it's hard to defend against that type of breakaway.
Robben.
75. dakika. Az bir süre kaldı. Penaltılar ve uzatmalar da var.
And it's Messi.
Bakalım maç kim kazanacak? Messi kendi kendine koşuyor şu an.
Messi.
Messi. Messi Rakitic'e.
Rakitic. Crossed in.
Rakitic nereye açtı? Aldı topu şimdi.
He's offering an apology for that.
Güzel pas.
He needed to deliver a better ball.
Şimdi bomboş bir alan değerlendirebilecek bir Lewandowski. Düz yardırdı. Düz yardırdı ama Jordi Alba.
Now it's Luis Suarez. Alaba does well to read it and intercepts.
Luis nereye? Luis. Dante güzel aldı önüne.
Ribery.
Ribery. Ribery Pique'yi geçti. Ribery güzel oynadı.
He's made certain that won't get through.
Ama nereye ya? Nereye? Niye atlıyorsun topun üstünde?
Still anyone's game this.
Güzel paslaşmalarda fakat Dante bunları geçirir mi?
One moment can decide it. Yes, and what a battle this has been.
Geçirmez.
Neither is showing any sign
Dante'ye bir geçsem zaten.
Philipp Lahm.
of backing off. It's a tribute to wonderful attitude to put everything they've got into attempting to gain that vital edge.
Lahm. Robben. Robben. Jordi Alba. Sen öyle alırsan biz de öyle alırız
Tamam.
And it's Robben.
diyor. Robben ve bu sefer Alba'yı geçiyor.
Robben got into a good position down the right, just needs support to arrive.
Robben. Robben baktı içeri, ortası arkaya.
This is into the box.
Ribery!
Müsait.
Gol!
And he's straight offside.
İçeride değilmiş. Offside'mış. Ben bir an gol sandım.
Adam Taner dolu.
Kabak gibi offside.
Bak.
Kafayı vurdu Boateng. İndirdi.
Xabi Alonso.
Robben. Tekrar güzel bir pas.
It's Lewandowski.
Robben'e. Robben çek topu.
Robben.
Ah be.
Neymar.
Neymar.
Luis Suarez.
Hadi Neymar. Hadi Neymar be.
It's all very neat football, but time is against them now, and they need to get the ball forward.
Bu ama Neymar. Bence bu hakem biraz şey.
Neymar.
Peltek gibi konuşuyor. O yüzden Neymar diyor.
This is in a low one.
Bunu niye hakem yaptı, spiker yaptılarsa.
Ball's come loose, and the chase is on.
Kalk oğlum Rakitic.
Tamam hocam.
Ağlıyor. Ağlıyor bak Rakitic. Ağlama.
The ball needed to be better there. It's a wasted chance.
Tamam.
And it's Luis Suarez. Now it's Ribery. Now it's Messi.
Alves ne oluyor oğlum? Bir o yana bir bu yana koşup duruyorsun.
Daniel Alves with the ball through.
Vay! Oo!
Allah!
Luis Suarez given
Bir an korktuk.
Offside olmayaydı be.
offside.
Hadi oğlum hepiniz uçun. Uçun. Ne oluyor ya?
And there goes the final whistle. A game chock full of moments and talking points.
Zaten adamın tipinde ayarı yok.
It could have gone either way, but chose in the end to share its spoils.
Ve nerede la?
It ends in a highly entertaining draw.
Ana. Evet arkadaşlar.
Final thoughts, Jim? I think they'll be a little irked by the fact that they had control for periods of the game and didn't do enough to turn that control into victory.
Uzatmalar açmayı unutmuşuz. İlk kapışma berabere kaldı. İkinci ve üçüncü kapışmaları bekleyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Thanks to Jim.
İyi günler.
We both wish you